Arkadaşlar merhaba, Tarot Duygusu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Duygu ben. Nasılsınız? Umarım hayatınızda bütün güzellikler sizinle beraber her güneş doğduğunda doğuyordur. Sıkıntılarınız bitmiştir. Çok çok iyi hissediyorsunuzdur. Bugün gördüğünüz gibi hem Kipper destemiz var hem de tarot destemiz var masamızın üzerinde. Bununla ilgili aklımdaki kişi beni nasıl görüyor diyeceğiz. Yani merak ediyoruz. Yani Duygu Hanım beni nasıl görüyor? Beni gerçekten sevgilisi olarak görüyor mu? Bana karşı sevgisi var mı? Yoksa ben onun için sadece sıradan bir insan mıyım? Benle ilişkide ciddi düşünüyor mu diye tarot destesiyle kağıt haçı açılımı yapacağız. Ve sonrasında Kipper desteğiyle de destekleyeceğiz. Biliyorsunuz ben Kipper deste kartlarımı çok seviyorum. Onlardan evet hayır cevaplarını alabiliyoruz. Tarot destesiyle bilinçaltını okuyabiliyoruz. Şimdi aklımızdaki kişiyle ilgili sorumuzu soracağız ve herkesin bu güzel desteğe odaklanmasını istiyorum. Aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor, beni hangi gözle görüyor diye sorular soracağız sevgili arkadaşlar. O yüzden bütünün hayrına, en yüksek hayrına sorularınızın cevabı olması niyetimle, zamansız zamana niyetle aklımdaki kişi beni hangi gözle görüyor diyeceğiz ve sorularımızı yönelteceğiz. Hemen şöyle açalım kartlarımızı güzelce. Siz de bu arada aklınızdaki kişiye odaklanırsanız sevgili arkadaşlar, bakalım ortaya nasıl bir açılım çıkacak ve bizi nasıl görüyor? Bizimle ilgili düşüncelerini, bilinçaltını okuyacağız. Evet. Evet sevgili arkadaşlarım. Böyle koydum. Şöyle size doğru yakınlaştıracağım. Kipper desteğiyle de desteklemek istiyorum çünkü. Hmm, bütün erkek kartlarımız geldi. Evet. Şöyle de alalım. Sizin görebileceğiniz şekilde ayarlayalım. Bakalım bize neler söyleyecek tarot destemiz ve Kipper destemiz. Evet. Sevgili arkadaşlar, öncelikle e, aklımdaki kişi beni nasıl görüyor, hangi gözle görüyor demiştik. Ve bununla ilgili şöyle söyleyebilirim.
Bu kişi e, bir ilişki yaşayıp ayrıldığınız kişi olabilir. E, belki de uzun süredir flört ediyorsunuz, artık sevgili olalım, ilişkinin adı konulsun dediğiniz kişi olabilir. Ya da gerçekten erkek arkadaşınızdır, kız arkadaşınızdır. Yani gerçekten adı konulmuş bir kişidir aklınızdaki kişi ama bazı şüpheleriniz ve sorularınız vardır. Bununla ilgili olarak tarot destesinden bilinçaltını okuyacağız ve sonrasında Kipper deste kartlarının verdiği mesajı alacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle söylemek istiyorum. E, aklınızdaki kişiyle iş arkadaşı olma olasılığınız çok yüksek. Yani onunla bir iş arkadaşı olabilirsiniz, aynı iş yerini paylaşabilirsiniz, aynı projede yer alabilirsiniz, çalışma arkadaşınız olabilir kendisi e, ve şu anda aranızda bir iletişimsizlik, tatsızlık, fikir ayrılığı, çatışma, güven problemi olduğunu görüyorum. Yani şu anda gerçekten e, aklınızdaki kişinin e, size biraz e, sesini yükselttiğini, biraz daha sizi bu soruyu sormaya itecek hal ve hareketlerde bulunduğunu görüyorum. Yani nedir bu? Acaba beni hangi gözle görüyor da bu şekilde konuşuyor? Acaba beni hangi gözle görüyor da bu şekilde davranıyor dediğiniz e, yapıda bir kişi olabilir ve sizi sorgulamalara itmiş olabilir. Bununla ilgili olarak bir hareket, bir eylem kendisini bekliyor. Yani kendisine sunulan bir fırsatı, uzlaşma, anlaşma, belki de ilişkiyi bir üst seviyeye taşımak için e, dönüştürmeye e, çalışacak. Bununla ilgili bir e, gerçekten emek ve çaba sarf edeceğini görüyorum. Gündeminde siz varsınız. Sizi gerçekten her zaman e, dik duruşuyla takdir eden ve gerçekten her zaman toparlayıcı yapıda olan kişisiniz. Her zaman sözünün geçerliliği olan, zirveye ulaşmak için onun desteğine ihtiyacı olan e, bir kişi olarak görüyor. Yani sizin o duruşunuzu, gerçekten e, toparlayıcı yapınızı, e, organize yeteneğinizi, e, üslubunuzu, duruşunuzu, o fettan tavrınızı daha çok seviyor. Ve gündeminde bu aralar siz varsınız diyebilirim. Bilinç altında ise egosu var. Bazı egolu davranışları söz konusu olabilir. Egosuna yenik düşüp e, bundan dolayı biraz sesini yükseltmiş olabilir. Bir konuda fikir ayrılığı yaşıyor olabilirsiniz. Ama gördüğüm kadarıyla sizinle yakın gelecekte bir bütün, bir tam, bir tamamlanma sürecine girmek istediğini görüyorum. Eğer evliyseniz sevgili arkadaşlar, aklınızdaki kişiyle bir tartışma, fikir ayrılığı, gerçekten uzlaşamama durumlarıyla karşılaştıysanız bu durumların yakın gelecekte son bulacağını, bir olarak, bütün olarak bir çatı altında belki de gitmeye dair, bir hayatı paylaşmaya dair konuların gündeme geleceğini söyleyebilirim. Ancak aklınızdaki kişi de gördüğüm kadarıyla Üçüncü kişiler yüzünden e, aranızda bir problem yaşanmış ve aklınızdaki kişinin güven problemi var. Aklınızdaki kişi gerçekten e, kalp ağrısı yaşamış zamanında. Yani ailesiyle ilgili problem yaşamış olabilir. Ee, üçüncü kişileri ilişkinize sokabilecek yapıda tavrı olmuş olabilir. Yani bir ihanete meyillenmiş olabilir ve bundan dolayı da gelecek kaygısı oluşmuştur. Tartışma yaşamışsınızdır. Belki de istemediğiniz samimiyette bir kişiyle yakınlaşması olmuştur gözünüzün önünde. Buna tahammülünüz olmamıştır. Ee, ve bundan dolayı da bir olmak için, bütün olmak için, aile olmak için e, size yanlış yaptığını düşünüp e, iletişiminizi kesmiş olabilirsiniz. Belki de onun bu tutum ve tavrı, herkese hayır diyememe düşüncesi, tavrı sizi kaybetmesine sebep oluyor ve bunun da çok fazla farkında değil gibi duruyor. Aslında gördüğüm kadarıyla ailesi tarafından size gayet de onay verilebilir. Gerçekten sevimli, tatlı, onay verebilecek asil bir ailesi var. Ancak evlilik konusu olduğu zaman ya da gündeminde gerçekten ilişkinin ciddileşmesine yönelik tavırlar olacağı zaman biraz ailenin de sözünü dinlemeyen, aile onayını önemsemeyen bir yapı olduğunu görüyorum. Aklınızdaki kişi bir işveren olabilir, bir patron olabilir, üst düzeyden birisi olabilir. Ancak küçük dağları ben yarattım modundan çıkması gerektiğini rahatlıkla söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Gelecek kaygısı var. Bir yola çıkmak istiyor, sizinle bir yola girmek istiyor. Ancak bu konuyla ilgili olarak da ben e, şu anda nasıl yapabilirim? Ben önümde çıkacağım yolda nelerle karşılaşacağımı bilmiyorum. Bu konuyla ilgili tedirginliklerim var ve ben gerçekten nasıl ilerlemem gerektiğini bilmiyorum düşüncesinde hareket ediyor. Bir haber beklentisi var ve gizliden gizliden de sizi stalkluyor. Belki bu kırgınlık yaşadığınız tartışmadan dolayı da e, sizin onu aramanızı beklemiş. Çünkü kendisi de acı çekiyor. Kendisinin de rahatı çok yerinde diyemeyeceğim sevgili arkadaşlar. E, bir iletişim geldi gelecek. E, gerçekten sizinle iletişime geçmek istiyor. En geç bu kişiyle gerçekten çok zor bir ayrılık yaşadıysanız ya da iletişiminiz çok zor bir şekilde bağırış çağırış içerisinde geçtiyse en geç yay burcu dönemine kadar da iletişime geçeceğini söyleyebilirim. Çünkü sizi gerçekten onun arkasını toplayan, o, o siz olmadan onun bir hiç olduğunu hissettirecek yapıda görüyor. Yani sizi bir toparlayıcı, hayatına yön veren bir pusula olarak görüyor. Ve bununla ilgili olarak da zaman zaman <clears throat> kendi fikrini beyan ederken kullandığı üslup, tartışma, fikrini anlatmaya çalışırken hani biraz sesinin yükselmesi, o egosu, gururu aslında itici kılmış kendisini. Ve bundan dolayıdır ki Siz de bu durumdan dolayı aslında kendisiyle bir fikir ayrılığı yaşamışsınız. Ee, belki de her şey çok güzel yolunda gidiyor derken bir anda bu sesin yükselmesi, tavrın değişikliği sizi yıpratmış. Ee, bundan dolayıdır sorgulamanız aslında. Beni ne olarak görüyor diye bir fırsat yaratmaya çalışacak uzlaşmak için. Ee, bir fırsatı değerlendirecek. Belki bir araya geleceğiniz bir toplantı, organizasyonu koz olarak kullanacak. Çünkü başka türlü sizinle irtibata geçemeyeceğinin farkına varmıştır. Kipper deste kartlarında da gördüğünüz gibi burada aslında hayatımızın insanı, e, hayatımızdaki kişi, bayan arkadaşlarım için özellikle söylüyorum. Hayatınızdaki erkek biraz daha disiplinli, biraz daha e, kuralları belli olan, ne istediğini bilen, e, biraz dakik, biraz askeri kuralları geçerli olan yapıda bir kişi. Ve bundan dolayıdır ki bir büyüğün, belki patronunun, belki aile babasının, belki fikrine güvendiği bir kişinin onayını almayı bekliyor. Yani kendisi aslında size gelmek istiyor ama onay alması ya da fikir danışması gereken kişiler olduğunu görüyoruz burada. Hemen baktığım zaman Kipper deste kartlarına bir soru daha sormak istiyorum. Aklımdaki kişinin peki bana karşı sevgisi var mı? Beni gerçekten seviyor mu diye soralım. Çünkü onay istediğine göre bu soruyu da sorma ihtiyacı hissettim. Sizi kaybettiği için üzgün ama yeniden kazanmak için e, çabalayacak. Sizin <laughs> onu beklediğinizi biliyor. Yani endişeli mesaj kartı geldi, diyor ki evet e, bir şeyler hissediyor ve bunun için çabalayacak. Dolayısıyla size adım atmak için de e, bugün yarın en yakın zamanda olmasına niyet ederekten söylüyorum. Eğer aranızda iletişim kopukluğu varsa bir an önce sizinle iletişime geçmek için elinden geleni yapacak. Ee, endişeli bir şekilde gözünüzün yolda olduğunu biliyor. Belki bir tartışmayla e, yeniden hayatınıza dahil olacak. E, sizi kaybetmek istemiyor da diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz, kanalıma abone olursanız ve bildirimlerinizi açarsanız yeni videoları izlemek için çok memnun olurum. Ee, WhatsApp, WhatsApp numaramız da her videonun altında var. Fiyat bilgisi isterseniz tarot açılımları, özel danışmanlıklar, deste katina aşk falı e, düşünüyorsanız bununla ilgili de hemen WhatsApp numaramızdan asistanım Yıldız Hanımcığımla görüşebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.